Evet arkadaşlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Epeydir ara vermiştim. Tekrar sizlerle beraberim. Piyasalarda neler olup bitiyor bir bakalım, farklı gözlerle değerlendirelim istedim. Şimdi piyasada bugün yaşanan küçük dalgalanma, kar realizasyonu belirtileri ve önümüzdeki günleri ne bekliyor ona değinelim. Evet, piyasa bugün enteresandı. Bu haftaya da zaten böyle biraz kararsız başladı. Satış eğilimine girmek isteyen, kar realizasyonu peşinde olan yatırımcılarla işte piyasa iyi olacak, hala reel faiz negatif ve endeksi etkileyen diğer faktörler canlı, dolayısıyla piyasa iyi olacak, uptrend'e devam edecek diyen alıcılar arasında böyle bir mücadele yaşanıyor. Mücadelede şimdilik kazanan kaybeden taraf diye bir şey yok. Endeks yatayda seyrediyor. Bazen bir grup sektör hareket ediyor, diğer grup sektöre veriyorlar. Sonra diğer grup sektör hareket ediyor, diğer grup sektöre veriyorlar. Endeks de bu sayede belli bir dengede hareket ediyor. Bugün sabahleyin aslında biraz yüksek açan piyasa ondan sonra satış eğilimine girdi. Birçok büyük hisselerde blue chip dediğimiz BIST 30'da işlem gören, BIST 100'ün ilk 50'sinde yer alan hisselerde satışlar gözlemlendi. Yani marj açıldı. Seans içerisinde %3, %2, %1 yukarıya gitti ve onları vermeye başlamışlardı. Ve ciddi bir alıcılara işte hisse verme pozisyonuyla karşı karşıyaydık. Tabii bunu belki gelen ekstra alıcıları karşılama adına yapılan bir şey olarak da algılayabilirsiniz. Böyle devam ederken endeks de ciddi bir şekilde %1, 1,5'lara kadar eksilmişken Moody's'ten bankaların görünümünün pozitife çevrildiğini, işte negatif görünümden nötre geçildiğini ifade eden bir açıklama geldi Moody's'den. Bu da tabii bankalara ciddi bir alış getirdi. Zaten karlılıkları çok yüksek, FK'ları çok düşük olduğu, bilanço ve kağıt üstünde çok düşük olduğu ifade edilen bankaların birden alıcılarla panayır yerine dönmesi endekste birden olumlu bir etki yarattı. O olumlu etki esnasında bazı hisseler toparladı. Ama yine de işte perakende sektörünün önde gelen firmalarına, bazı sanayi şirketlerine satışlar kaçınılmaz bir şekilde gözlemlendi. BIST 100 endeksine de bakarsak son iki çubuk eksi kapatıyor. İşte candlestick grafik, yani mum grafik analizimde benim de burada bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi bir tane yükselen trend çizdim kendim. Her ne kadar bu yükselen trend herkes farklı çizse de ben bu şekilde çizdim. Bunu farklı farklı çizen arkadaşlar var. Herkesin stili farklı biliyorsunuz. Teknik analizde ana kuralların dışında Bazen trend çizimlerde herkesin kendine göre farkları olabilir. Zaten zaman içerisinde o trende deyip yükselme veya deyip geri gelme gibi alışkanlıkları piyasa gösterince trend çizgisi kendiliğinden onay alır ve siz de artık yanlışsa sizin çiziminiz onu düzeltirsiniz. Piyasadaki diğer grafikerler veya grafiker diyorum analistler yanlış buluyorsa onlar da kendi grafiklerini düzeltirler. Dolayısıyla oluşan yeni patern zaten belli bir ana fikir üzerine kurgulanmıştır. O ana fikir üzerine hareket eder. Şu an bizim piyasamız yükselen trendde. Yükselen trendin alt çizgisi var, üst çizgisi var. Bir de orta trigger dediğimiz böyle bir tetikleme merkezi var. O ortanın altına indikçe biraz işte satış alt çizgiye doğru hızlanır. Üstünde kalınca üst çizgide desteklenir ve yatayını, konsolidasyonunu veya düzeltmesini o üst çizgide yapar. Bizim grafikte görüldüğü gibi trigger bu kesikli çizgi, onun üstünde devamlı piyasa seyrediyor son Temmuz'un başından beri. Dolayısıyla o çizginin altına inmiyor. Henüz de o çizginin altına inme emaresi görünmüyor. 7474 o çizginin şu an günlükte geçtiği nokta, yarın 7474'ün altına gelirse o çizginin altını kırmış oluyor. Ama bu yine yükselen trendi bozduğu anlamına gelmiyor. Ondan sonra gelebileceği asıl ana trend destek çizgisi var. Orası da yine bugünler için yaklaşık 6900, 6950, zaman geçtikçe o yükseldiği için 6960, 70, 80 diye, yani 7000'in altındaki bir rakama tekabül ediyor. Orayı şu an kırmasını hani bekleyecek bir durumumuz yok. Piyasada para bolluğu devam ediyor. Her ne kadar bankaların kredi line'larını sıkıştırdığı haberleri gelse de işte alternatif yatırım araçları oluşmadığından, dövizde hareketlilik tatmin edici seviyede olmadığından, reel faiz miktarı piyasanın gerçeklerinin altında olduğundan piyasada parasını değerlendirecek ciddi bir kitle bunun doğru yol sermaye piyasaları olduğuna inanıyorlar ve borsaya gelmeye devam ediyorlar. Şu an borsada yatırımcı sayısı 5 milyon civarında biliyorsunuz. Bu rakamın yılbaşına kadar 7 milyonlara kadar artması bekleniyor. Çünkü gerçekten yatırımcının, tasarruf sahibinin yapacağı başka bir şey yok. Halka arzlara katılmak, borsada belli popüler hisseleri alıp satmak veya kendine bir portföy oluşturup enflasyon karşısında korunmak. Bunların dışında yapabileceği bir şey yok gerçekten bakınca. Son günlerde altında da çok ciddi bir geri çekilme yaşanıyor yurt dışı piyasalarında. Tabii altındaki bu geri çekilme altın tasarrufları elinde bulunduran yatırımcıların da acaba ben yanlış yerde miyim, döviz de yükselmiyor, dolayısıyla altın fiyatları uluslararası piyasalarda da düşüyor. Bu durumda ben paramı nasıl koruyacağım diye endişeye mahal veriyor.
Bu yayınımızda farklılık arz etmesi için şimdi araya hemen bir altın grafiği analizi alayım. Onun üzerinde kısaca bir geçelim. Sonra tekrar piyasada neler olup bitiyor onun üzerinde kısaca bir dedikodular üzerinde duralım. Sonra yayınımızı kısa tutalım bugünlük. Sonraki yayınlar için bir kapı açılışı olsun. Evet, şimdi altına bakalım. Evet, altında da grafiği ekrana yansıtacağım. Bir düşen kanalımız var altında. Bu düşen kanal son dönemlerde gelen alışlara rağmen teyit edildi. Onun üst kanalını teyit etti. Şu an trigger'ın da altına kaydı bugün itibariyle, dün ve bugün itibariyle. Dolayısıyla düşüşü biraz hızlandıracak gibi kanal içerisinde olmak koşuluyla. Yine kanalın dışına çıkmıyor henüz. Burada da marj geniş, aynı İstanbul borsası gibi. Altında biraz daha marj büyük. Buralarda çok büyük leverage'larla dar alanda oynandığı için bu marjların büyük olması çok büyük paralar anlamına geliyor. Ve çok dikkatli olunması gerekiyor marjda oynayanlar için. Bu spot grafik, bir de vadelide de aynı hareketi yaptığı için vadelide yüksek leverage kullananlara çok büyük hasar verebilir bu çift yönlü. Hem açığa satmış olanlara ciddi hasar verebilir, hem de almış olanlara, long pozisyonuna girmiş olanlara da çok büyük zarar verebilir. Burada altının muhtemelen bugün eğer rebound gelmezse, yani bu destek seviyesinden yukarı doğru 1907'nin üstüne atmazsa gün sonunda gideceği fiyatlar 1860'ların altı bile olabilir. Yani şu an alt çizgi 1860'larda geçiyor kanalın. Oraya yaslanabilir. Oraya yaslandığında da düşüş belli bir periyotta hızlanabilir. Niye düşüyor? Tabii ki uluslararası piyasalarda büyüme verilerinin negatif gelmesi, hem enflasyonun kayda değer bir şekilde düşüyor olduğu ibaresinin gelmemesi, emtia fiyatlarında yaşanan sıkışmalar, talep yetersizliği, Çin'de yaşanan olumsuzluklar, bunlar altının fiyatının olumsuz yönde seyretmesinin en önemli faktörü. Ama en önemli faktörlerden biri de Avrupa Merkez Bankası'nın hala yüksek faiz politikasına devam edeceğini, yani faizleri arttırma yönünde eğilimde olduğunu ifade etmesi, Fed'in de işaret görmeden faiz indirimlerine girmeyeceğini, şu an verileri beklediğini ifade etmesi. Bunlar tabii piyasalarda kısa vadede faiz indirimlerinin önünün açılmayacağı ibaresini gösteriyor. Bir de global anlamda da Çin, Amerika Birleşik Devletleri arasında bir takım trendler var. Bu trendler içerisinde yaşanan bir takım gerilimler var. Bunlar da global ticaretin zayıflamasına sebep oluyor. Bunlarla beraber değerlendirildiğinde tabii ki aslında altının zaman zaman bu global riski dikkate alarak yükselmesi de beklenebilir. Belki şu an zamanı değildir. Trend şu an tamamen faize odaklı ve talep yetersizliğine odaklı olarak kendini belirlemiştir. Ama diğer yönden de her an tetikte olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Kısaca piyasalarla ilgili işte altını da referans alan Türkiye'deki yatırımcılar dolar TL grafiğine de bakıyorlar. Orada da belli bir sıkışıklık var. 27'nin hemen üstünde tutunan bir dolar TL fiyatı var. Tabii ki ihracatçıların feryadı var. Doların 33, 35 hatta 40 olmasını gerektirdiğini söyleyenler var. Açıkçası enflasyon hesabına göre evet bu rakamlar olması gerekiyor ama şu anda siyasal mekanizma, ekonomi yönetimi seçim öncesi, yerel seçimler öncesi böyle bir marjinal karara imza atar mı? Bu şüpheli. Dolayısıyla şu anda yatırımcılar paralarını dolar bazında da kıymetini koruma, bakın yatırım değil, kıymetini koruma yönünde bir kararlılığı gösteremiyorlar. Çünkü insanlar paraların değerini enflasyon karşısında korumak istiyorlar. Bunun işte dövizde tutmak bir yol, altında tutmak diğer bir yol ama emtiada ve malda tutmak da diğer bir yol. İşte hisse senedinde tutmak da diğer bir yol. Şimdi insanlar daha çok bu enstrümanları, yani hisse senedi ve malda tutma yolunu seçeceklerdir. Otomotiv satışlarına getirilen kısıtlamalar, önlemler, faiz artışları, ekstra kredi vermeme yönündeki bankaların tutumları gibi sebeplerden dolayı satışlar eski hızında seyretmese de yine otomobil talebi devam ediyor. Çünkü niye? Bu anlattığım gerekçelerden dolayı insanlar paralarını korumak istiyor, yatırımcılar, vatandaşlar ve bu paralarını koruma isteme güdüsüyle işte dövize endeksli olsun, enflasyona duyarlı olsun, otomobil fiyatları üzerinden tasarruflarını koruma eğilimine giriyorlar. Dolayısıyla birçok yatırımcı ihtiyacı olmasa da lüks araba alıyor, hemen likite edebileceği arabaları satın alıyorlar. Bunlara aşırı talep gösteriyorlar. Hala Türkiye'de arabalarda satış kuyrukları var. İşte hemen araç teslim edilemiyor. Belki de bazı bayiler araç teslim etmeden araba satıyorlardır. Hayali arabalar satıp kişilerin fiyat listesi üzerinden tasarruf etmesini de sağlıyor olabilirler. Bu tür saadet zincirlerinde çok dikkatli olunması gerekiyor. Bazı uyanık galericilerin bu tarz financial modeller geliştirebileceğini düşünebiliyorum açıkçası. Çünkü liste üzerinden arabayı fiziki görmeden ben parkımda tutuyorum deyip hayali araba satıp insanları bir maceraya sürükleyebilirler. Bugün açıklanan verilerle Temmuz ayı içerisinde gayrimenkul satışlarında ciddi bir artış var. Gayrimenkule talep artmış gözüküyor. İkinci elde o kadar olmasa da sıfır gayrimenkulde talep var yine. Bu da yatırımcıların işte Haziran, Mayıs, Haziran'daki kur artışından sonra tekrar gayrimenkule yöneldiklerini gösteriyor. Yatırımcı ya da tasarruf sahibi parasını gayrimenkulde tutmak istiyor. Çünkü gayrimenkul fiyatlarının hala yükseleceğine inanıyor. Gerçekten de reel faiz vermeyen finansal sistem paranın bankacılık sisteminde ve tasarruf araçlarında durmasını yerine gayrimenkul ve benzeri araçlara yönelmesinin önünü açıyor. Bu da gayrimenkule ve otomotive ve diğer enstrümanlara bir akımın olmasına sebep oluyor. Bütün bunlara bakınca borsa evet bir dalgalanmanın eşiğinde, bir kar realizasyonu bekliyoruz. Bir düzeltme bekliyoruz. Grafiği tekrar paylaştığımızda işte o grafiğin bize sağlayacağı düzeltme noktalarını görebiliyoruz. 7400 çok önemli bir seviye. Onun daha önceki hedefimiz orasıydı. 7400 şu an destek. Buralarda tutunursa tabii ki hedefimiz çok büyük ama buralarda tutunacağına da inanıyorum bu arada. Fakat bir düzeltme de yapması gerektiğine de inanıyorum. Yani şu an son günlerde gelen alıcılara verme eğilimi biraz bunu destekliyor. Fakat burada sürpriz bir durum var. Yabancının da ilgisi arttı bu fiyat seviyelerinde. Dolayısıyla yabancının ilgisinin arttığı bu fiyat seviyelerinde endeksin de buralarda tutunup kar realizasyonu bu yüksek seviyelerde yapıp daha sonra el değiştirilen yeni sahipleriyle birlikte hisselerin ve endeksin yeni zirvelere doğru yol almasını da bekleyebiliriz. Böyle bir olguyla da karşı karşıyayabiliriz ama biz takipteyiz. Bunu izliyoruz. Böyle bir olgu gerçekleşme eğilimi yükselirse ihtimalen bu böyle olacağını anlarsak bu doğrultuda yine uyarılarımızı Twitter üzerinden, yayınlar üzerinden yaparız. Ama bakınca grafiğe hala yükselen trendin içindeyiz. Çok dik bir yükselen trend bu arada. Tabii ki bu enflasyonist ortamda normal ama hani yine de piyasada çok sert hareketlere sebep oluyor. Yani hisse almayan elini süremiyor. Kaçırdım diyor doğal olarak. Böyle bir psikolojiye kapılıyorsunuz. Ha, yarın düşer o zaman alırım. Ha, yarın düşmese haftaya düşer diyorsunuz ama bir türlü düşmüyor. Yani böyle sert yükselişlerde, dik tırmanışlarda böyle olgularla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bir de bunun düzeltmesi çok kötü oluyor tabii. Eğer gerçek bir düzeltme olursa, bizim daha önce alışık olduğumuz şekilde sert düşüşler olursa, kar realizasyonlarında veya bir sorun çıktığında, diyelim ki ekonomi yönetimi ile ilgili, yani çıkmaz da hani çıkarsa ya da böyle işte bir risk belirlenemeyen, öngörülemeyen bir risk ortaya çıktığında ister istemez bu dik çıkışın dik düşüşü oluyor ve çok ciddi hasarlar verebiliyor. Daha önce bunu piyasada işlem yapan arkadaşlarımız yaşadılar, biliyorlar. Yani bu videonun altına yorum da yapar muhtemelen bu kişiler. Çok büyük zararlara sebep oldu yani bu tür düşüşler oluyor. O yüzden çok dikkatli olunmasını yine salık ediyorum ama dediğim gibi alternatif yok piyasanın. Alternatif olmadığı için de bu tırmanış sürecinin devam edebileceğini kolaylıkla öngörebiliriz. Fakat seçici olmakta fayda var. Son günlerde çok yükselen hisse senetlerine dikkatli bakılması ve onların uygun yerlerinin kullanması gerekiyor. Malum çok hype yaşayan, yani böyle çok aşırı ilgi yaşayan bazı sektörler oldu. İşte enerji gibi, yazılım gibi. Buralara biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Yani alma yönünde değil. Buralarda hani terse gelmeme, işte bir çok yükselmiş bir hissenin altında kalmama, onu alıp son sahibi olmama gibi dikkatli davranılması gerekiyor. Prim yapmamış sektörler, daha çok gelecek vaat eden, FK'sı henüz çok düşük olan Veya kar yazmaya devam eden, yüksek olabilir ama kar yazmaya devam edeceği beklenen firma ve sektörleri tercih etmeniz daha doğru olur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu süreç içerisinde belli başlı holdingler çok ciddi karlar açıkladılar. Belli başlı bankalar çok ciddi karlar açıkladılar. Hani yabancılar da veya yeni trendde onlarda yatırım yapacak olan büyük fonlarında yatırım tercihleri genelde böyle yüksek kar yazan, kar yazmaya da devam edeceği inanılan sektörler ve firmalara olur. O yüzden dikkatinizi buralara yoğunlaştırmanızı tavsiye ederim. Bir de bu dönem geçtiğimiz 6 ay gibi ya da bir sene gibi işte 10 liradan bir hisseye gidip onda 100 liraya satmak, 200 liraya satmak, 300 liraya satmak çok mümkün olmayabilir. Çünkü öyle hisseler tek tek girildi ve o fiyatlara gitti. Yani şimdi daha çok bu dönemde istikrarlı büyümesini sürdürecek, karlarını hep yüksek seviyede arttıracak hisseleri tercih etmenizde fayda var. O yüzden böyle 3x, 5x kriptodaki gibi paraların peşinde olmayıp daha çok paramızı enflasyon karşısında nasıl koruruz, dövizden daha çok nasıl kazanırız? Yani dövizin artmasına rağmen diyelim ki yarın öbür gün 40 lira oldu. O 40 lira olsa bile ben nasıl daha çok kazanırıma odaklanmanızda büyük fayda var diye düşünüyorum. Yani seçimlerinizi buna göre yapmanızı öneriyorum. Hisse bazında tabii yorum yapmıyoruz ama bununla ilgili konuşmalarımızı tekrarlayacağız. Ben bu açıdan yeni bir gelişme olursa sizle paylaşıma girerim. Kısa yayınım burada sona eriyor. Hepinize çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Lütfen yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kanalımı paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hep beraber güzel bilgileri paylaşabileceğimiz bir platform oluşturalım. Bağımsız gazetecilik yapmaya çalışıyorum. Gazeteci diyemem kendime ama gazetecilik faaliyetim yeterince var geçtiğimiz yıllarda. Bu desturla işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım sizin ilginize layık olur. Teşekkür ederim hepinize.